Atlantı Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün sizlere lokantalarda yemeklerin yanında gelen, yapımını çok merak ettiğimiz acılı ezme tarifi vermeye çalışacağım. Evet, ezmemizin yapımına hemen geçelim. Evet, ezmemizin ana ürünü domates. beş adet domatesim var. Yarım demet maydanoz. Bir büyük boy kapya biberim var. iki adet orta boy kuru soğan. Yaklaşık altı yedi adet e, sarımsağım var. Bir tane salatalık. iki üç yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi ekleyeceğim. beş altı adet e, acı yeşil biberim var. E, acı sevmiyorsanız tatlı yeşil biber de ekleyebilirsiniz siz. Biz ezmeyi acı sevdiğimiz için o yüzden ben acı biber ekledim. Evet, yaklaşık beş altı çeşit baharat ekleyeceğim. E, kuru nane, pul biber, sumak, tuz, e, kırmızı toz biber ve kimyonum var. Baharatların hepsi yaklaşık birer tatlı kaşığı. Ve e, biber salçası ve domates salçası ekleyeceğim. Biber salçası yarım yemek kaşığı kadar, bir buçuk yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Evet, sebzelerimi çok fazla ezmemek şartıyla e, teker teker robottan geçireceğim. İlk önce domateslerimi çekeceğim robotta. Gelişi güzel iri iri doğruyorum domatesleri. Arkadaşlar, ezme yaparken dikkat etmemiz gereken şey, sebzelerin hepsini birden robota doldurup hepsini birden çekmiyoruz. Domatesi ayrı, soğanları, biberleri hepsini ayrı ayrı çekip e, karıştırma kabımıza o şekilde alıyoruz. Hepsini birden çekersek sebzelerin hiç güzel bir görüntüsü olmaz. Suyu e, berrak olmaz ezmemizin. O yüzden hepsini ayrı ayrı çekip gördüğünüz üzere karıştırma kabımıza alıyoruz. Evet, ben domatesleri çektim. Kapya biber ve yeşil biberleri, maydanozu da çektim. Karıştırma kabıma ekliyorum. Evet, sebzelerimizi çok hamur haline getirmeden e, hafif iri kalacak şekilde robotumuzda çekip karıştırma kabımıza teker teker hepsini ekliyoruz. Evet, soğan ve salatalığı da robottan geçirdim. Karıştırma kabıma onu da ekliyorum. Salçalar, biber salçası ve domates salçamı da ekliyorum. Baharatları ekliyorum. Ve yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar sirke ekliyorum. Sirkenin miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sirkeli ürünleri ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ben sadece iki yemek kaşığı ekledim bu kadar ürüne. Evet, bütün ürünleri şöyle bir karıştırıyorum. Ve son olarak bir tatlı kaşığı kadar isot ekliyorum. Evet, acılı ezmemiz hazır. Servis tabağına alıyorum. Gerçekten yapımı çok kolay. E, lezzeti efsane acılı ezmemi denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çorbaların, yemeklerin yanına gerçekten çok yakışıyor. Evet, lokanta usulü acılı ezmemiz hazır.
Evet, ezmemin kalanını kavanozlara dolduruyorum. Ağzını sıkıca kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Yaklaşık dört veya beş gün buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Hepiniz hoşça kalın.